Şu anda Fenerbahçe e, hoca konusunda hiçbir mesafe kat etmiş değil. Net söylüyorum yani. Hiçbir mesafe kat etmiş değil. Ben İsmail Kartal'la görüşmüştüm. İsmail Hoca'ya sordum. Seninle ilgili herhangi bir teklif var mı? Yok. Okan Buruk'la e, var mı? Yok. İsmail Kartal e, Löw'ün kesinlikle bu sezon çalışmayacağını söyledi. Kendisine e, söylediği on dört yıldır e, teknik direktör, aktif olarak teknik direktörlük yapıyorum. Aileme hiç zaman ayırmadım, ayıramadım. Bir sene çalışmayacağım e, diye İsmail Kartal'a söylediği sözler var. E, ve e, onun da ötesinde bir başka önemli nokta var. Bana Fenerbahçe dışından pek çok takımdan da teklif var diyor. Ortada e, belirlenmiş bir isim yok. E, sanki bu geçiş süreci bir yerli teknik direktöre dönecekmiş gibi görünüyor. E, her ne kadar yönetim ve başkan istemese de. Yani yönetim ve başkan bir yabancı teknik direktör istiyor. E, Jorge Jesus konusu bir numaralı adaydı. Yani Benfica'dan ayrıldıktan sonra. Ama net bir şekilde söyleyeyim, dört milyon euro istiyor yıllık. Yıllık dört milyon euro. Bütçesini de bilmiyorum. Ne kadar bütçe istediğini de bilmiyorum. Şimdi dört milyon euro bir şey, bir şey değil. Yardımcıları var. Hadi onunla beraber beş milyon euro yaptı.
Evet evet.
En az mesela yirmi milyon euro da transfer bütçesi ister bu tür hocalar.
Ve vergisi.
He, yani bunlara baktığımız zaman Fenerbahçe aslında Jorge Jesus'u ilk planda düşündüğü teknik direktörü alabilme olanağına sahip değil şu anda. Benim söylediğim bu. Keşke sezon başında işte o e, anlı şanlı hocalar vardı böyle, hani ismi üzerinde tartışılmayacak Benitez'ler, Bielsa'lar gibi.
Benitez.
E, onların paraları dört milyon euroyken alınsaydı da Vitor Pereira'ya giderken verilen paralar, şimdi çalıştığı süreçteki paralar aslında o paraları buldu işte.
Evet işte. Peki o zaman yerli teknik direktörle devam edecek gibi görünüyor dedin.
Yani ben yerli teknik direktöre dönmek zorunda kalacaklar diyorum.
Peki o yerli kim olacak? İsmail Kartal'a teklif gitmedi diyorsun.
E yani sonuçta İsmail Kartal'a teklif gider. E, hani belki Okan Buruk e, hani camiayla özdeşleşmiş bir isim olmadığı için ve çalışma isteği olmadığı için e, ki e, evladıyla ilgili sorunla e, uğraşıyor ama onda da bayağı ciddi mesafe kat edilmiş, mutlu e, zamanlar geçiriyorlar şu anda. E, öyle söyleyebilirim. E, Aykut Kocaman var, İsmail Kartal var. Ondan sonra bak Yılmaz Hocam istiyor. Yani özellikle
Ben bir şey söyleyeceğim. Tam Yılmaz Vural diyordum.
Hemen Yılmaz Hoca tweet'i de gelmiş buraya.
Sezon sonuna kadar. Çünkü şu an hoca bulamıyor Fenerbahçe. Bunu ben de çok net biliyorum.
işte ben o, o yani çok net.
Ve Beşiktaş'tan konuştuğum kişiler dedi ki Allah'tan dedi bizde, bizde dedi Önder Hoca çıktı dedi, rahatlattı bizi dedi.
Yani Fenerbahçe çünkü yok. Niye rahatladınız değil mi? Yok, hoca yok dedi.
Evet.
O Beşiktaş da arıyor çünkü.
Ama hoca yoksa mesela
İdealist, genç, hedefleri olan, başarıya aç.
şimdi bir teknik direktör hani ne yollar ayrılıyor.
Böyle hoca aranıyor. Ya Yılmaz Vural'la bir geçiş dönemi bana hiç tuhaf gelmez ki. Ya Yılmaz Hoca'nın yani şimdi insanlar bilmiyorum.
Geç kalınmış bir şey bence zaten.
Hoca yani zaten teknik adamlık konusunda yürüyen bir kütüphane bana göre. Ama bu geçiş ya şimdi Önder Hoca'nın böyle bir senaryonun içerisinde olacağını kim bilebilirdi? Nasıl geçti her şey bir anda? Ve Vida ile Atiba'nın kupayı hocayı çağırarak kaldırması yönetime mesajdır. Biz hocamızı seviyoruz demektir.
Şimdi başlıyor yeniden lig. Zaten durmadı sayılır. Ee, yeni hafta başlıyor e, yarın itibariyle. Ve Fenerbahçe yine
Zeki Murat Göle ile yola çıkacak.
hoca, yani tabii ki başında bir çalıştırıcı var ama yine teknik direktörsüz.
Zeki Murat Göle'nin de e, pro lisansı olmadığını e, söylüyorlar. Yani ben araştıramadım ama fırsatım olmadı. Pro lisansı yoksa e, o süreyi tamamladı. Yani iki maçlık süreyi tamamladı. Ahmet e, Ahmet Selim Kul da e, eğer izliyorsa bizi söyleyebilir.
Evet.
Şimdi e, işin enteresanı bir başka hocanın lisansının kullanılması gerekecek. Tahir Hoca'nın gibi yani tekrar. Hani o, o noktalara geldi. Yani Fenerbahçe gibi bir büyük takımın e, planlama yapmadan, bir B planı olmadan e, yaptığı hamlede çok dikkat çekici. Ben onun için hep şunu söyledim. Dedim ki milli takım arasında bu işlere e, karar verselerdi keşke.
Evet.
E, belki çok daha iyi şansları olabilirdi diye düşündüm.
Daha da farklı bir yerde olabilirdi takım puan durumunda.
E, tabii şimdi bir arkadaşımız yazmış. Mesela diyor ki Löw gelince e, Berk Mert diye bir arkadaşımız nasıl konuşacaksın? Buyursun gelsin. Hoş geldi. Beş sefa geldi. Biz e, bizzat söyleneni söylüyorum ben. Yani hani ben kendim e, Löw'le konuşmadım. Konuşan kişiden aldığım <laughs> bilgiyi söylüyorum. Gelirse buyursun gelsin tabii ki, yani hiçbir sıkıntı yok. E, yani Fenerbahçe takımı Löw'ü getirebiliyorsa.
Acaba e, bilmeden tabii tahmin yürüterek söylüyorum. Belki daha önce de söylemişimdir ama yani Pereira ile yollar ayrılırken belki de Bilic büyük ölçüde bit- bitmişti de sonra mı işler e,
Bozuldu.
negatife döndü, bozuldu? Yani çünkü ben zannetmiyorum ki bu kadar üst üste teknik direktör talihsizliği yaşayan Fenerbahçe'nin hocasını bulmadan Pereira'ya veda edeceğini. Bir şey yani Bilic benim aklıma gelen hani çünkü başta da istenen oydu, olmadı, Pereira oldu. Hani hep bu Ocak ayı işaret edildi, şu an içinde <laughs> bulunduğumuz ay işaret edildi. Hani belki de orada bir şeyler negatife döndü diye bu noktaya geldi.
Ya şimdi Fenerbahçe'nin, yani Sayın Ali Koç'un üst üste yaptığı hatalar var zaten. Yani ben e, Ali Koç'un yerinde olsaydım e, ki bazı e, noktalarda söyledim. Geçen sezon e, bittiğinde Emre Belözoğlu'yla devam edeceğimi deklare ederdim. Mesela ben olsaydım. E, oysa e, başkan farklı bir şekilde bir maceraya atıldı. Yani daha önce denenmiş e, bir hocayla tekrar yola e, çıkmaya karar verdi ve e, sonuçlar e, ortada. E, bir B planı olmadığı gerçeğini söyleyebiliriz. Tabii bir de talihsiz bir durum da var, onu da söyleyelim. Hele böylesine çok kritik bir dönemde e, başkanın e, yani pozitif çıkması, e, özellikle Covid on dokuza yakalanmış olması, koronaya yakalanmış olması da bir talihsizlik. Çünkü tam böyle aksiyonları yüksek bir şekilde sürdüreceğiniz anda bu olayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Onu da söylemek lazım. Yani böyle bir durum var.
Evet, uzak kalıyor.
Evet.
Peki Sedat Bey demiş ki en güçlü yerli hoca olarak Ersun Yanal'ı görüyorum. Yeniden böyle bir hikaye.
Yok yok yok. Mümkün değil. Yani mümkün değil. Yani ben artık üçüncü bir Ersun Yanal dönemini e, pek mümkün görmüyorum. Yani e, ha şöyle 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 olabilir.
Aykut Kocaman'ı da görmüyor birçok Fenerbahçeli.
Şöyle olabilir. Bak onu anlarım. E, Ali Koç gider, başka birisi gelir. O Ersun Yanal'la çalışmaya devam edebilir. Üçüncü ke ama Ali Koç döneminde bir kez daha ben öyle bir durumun söz konusu olacağını düşünmüyorum. Yani Ersun Yanal olayının gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Daha mı gelir mi?
Daum'u tercih etmez. A, gelmesin artık yani ya. Ben, ya, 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 tamam, Sultanahmet Camisi'nin önünde, Sultanahmet Meydanı'nda fotoğraf çektirsin yeter yani.
Abi öyle bir söyledin ki. Hayır şey zannettim ya. Haldun abi de alacağı falan var herhalde zannettim.
Gelmesin artık ya yaptı.
<laughs> Öyle bir söyledin ki.
<laughs> Lütfen gelmesin.
Yani ya o ya bu, bu yani ya şuraya bakar mısın ya? Şu kadar sarmalın içinde kalıyoruz ya. Neyse.
Fenerbahçe'de ho dediğimiz an, hocanın ho's dediğimiz an damdan bir İstanbul fotoğrafı <laughs> geliyor zaten.
Aynen, aynen. Hemen bir İstanbul fotoğrafı. Sultanahmet Meydanı'nda şey üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin önünde fotoğraf. <laughs>
Evet, böyle bir durum var. Şimdi Fenerbahçe'de sakatlar. Hemen bir bakalım e, kimler e, sakat onlara ve son antrenmanın detaylarına gelsin ekrana.